Kasım iki bin on altı Husqvarna'da iki bin on yedi model arazi motorlarının lansmanına geldik. Lansman tabii çok havalı laf. Aslında malları bize tanıtıyorlar abi. Olup olacak, bu sene neler olacak onları göreceğiz. Onları bir araya getirdiler. Bir kısmı şimdi hemen önümüzde. Hemen biz bunları sürelim dedik. Tabii ben o kadar iyi süremediğim için üç yüz ellilik bir tane fırfır dört zamanlıya bindim ama burada daha psikopatları, iki zamanlıları, beş yüzlükleri falan var. Kısaca özetleyelim. iki yüz elli C C dört zamanlısı var iki bin on yedide Husqvarna'nın. Bunlar Enduro serisi. Bir de iki yüz elli C C'lik iki zamanlısı var. İkisi de kırk beygir civarı fakat ikisinin sürüş tarzları, hazları, verdiği duygular çok farklı. Çünkü bir tanesinde güç böyle patenk diye geliyor. Böyle sapanla atılmış taş gibi gidiliyor bir yerden sonra devirde. Öbürü daha munis. Bu işler biraz daha munisleşsin diye hatta Husqvarna bir sürü şey yapmış. Malum Husqvarna'yı K T M satın aldı ve K T M motorlara çok benzer aletler üretiliyor artık. Fakat arada bir fark var. K T M'ler hep böyle yarışa hazır, adam siker, şöyle yapar, gözünü oyar, büllüğünü dalağını söker falan diyorlardı ya K T M'de. İşte Husqvarna biraz daha gün be gün sürecek, biraz hobi olarak araziye de girecek vatandaşa hitap etsin diye bir sürü sürüş destekleri ve daha kolay kullanım sunuyor. İşte bu çekiş kontroller, sürüş modları vesaireler bu arazi motorlarına da eklenmiş. Dolayısıyla hani benim gibi çok iyi süremeyen adam da bunun üstüne çıkıp biraz kelkör gidebiliyor. Böyle imkanlar sunuluyor burada. Buraya kadar hayatta kaldık. iki yüz elli dünyası böyle. Gelelim bu tarafa. Eğer ben çok acayip sürüyorum, hani böyle dağlar taşlar bana dar geliyor artık, uçarcasına gidiyorum, kaçarcasına zıplıyorum diyorsanız o zaman beş yüz var abi. O ürün gamındaki en büyük malzeme. Tamam mı? Ayı gibi güç var. Hani Böyle dök dök ya yetmiş beygire yakın güç var diyorlar o civarda. Böyle hani sürüş modları şunlar bunlar artık hani ne yapacaksan yap rally'nin dibine kadar git oluyor. Tabii ki beş yüzlük dünya rallilerinin hepsine kabul edilmeyebiliyor hacim sebebiyle. O yüzden bunun bir de dört yüz ellisi var ülkemize gelecek olan iki bin on yedide. Ha bunlar büyük ve bilen adamlar için rallici, hop uçuyorum kaçıyorumlar. İşte bizim gibi munis sürmek isteyenlere de o üç yüz elliler var. Onlar daha çok tork, daha kolay kullanım vesaire sunuyor. Diyeceksiniz ki beş yüz ile iki yüz elli aynı ağırlık olur mu? Hani birbirine yakın hazlar nasıl verebilir? Şöyle, şimdi bunlar <clears throat> benzinsiz yüz iki kilo. Tamam mı? yüz iki kilo benzinle beraber de işte yüz on kilo falan. O da yüz dokuz kilo. Yani arada aslında yedi kilo falan fark ediyor. Bütün tatava. Hani beş yüzlüye bindim. yedi kilo arttı. O kadar. Ama beygir o biçim artıyor bu arada. Dolayısıyla yüz kilo yüz on kilo civarında olan bir motoru günde beş kere devirip kaldırmak çok zor olmayabilir. Normal şartlarda bizim en çok aradığımız özellik bu tür motorlardan. Bizim dediğim benim gibi az bilip zırt pırt düşen adamlar için söylüyorum. Hani bununla habire düşen adam için e, kolay kalkması için hafif olması lazım abi. O yüzden yüz on kilo çiçek her şey dahil. O tarafa bakıyoruz. İşte o da yüz dokuz, benziniyle beraber yüz on dokuz olur. En babası olmaz ya o kadar, neyse. Hani yüz on beş olur neyse. Hani devrildi kaldırdı yüz on beş. O yüz on beş kalkar abi yerinden. Çok çok dert değil. Ha ben bugün düşmemek için tabii burnumdan ve bir tarafımdan soludum. Ayrı konu. Çünkü burada acayip bir parkur yapmışlar. Bu Ayazağa'nın sırtlarında bir tepede. Arkamda bir sürü Maslak manzarası senin arkanda. Böyle biz burada o gökdelenlere bakarak dön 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 bak. Ya işte biz o gökdelenlere bakarak burada zıplayıp hoplamayı denedik. Ben tabii zıplamıyorum. Malum yükseklik korkusu var ama hani zıplayanlar tabii müthiş uçuyor kaçıyor. Onlara şapka çıkartıyoruz. Şimdi motorlarla ilgili ben anlatmaya başlamadan evvel bakalım Spor Moto'nun sahibi Selçuk Bektaş ne demiş? Spor Moto'nun sahibi Selçuk Bektaş'la beraberiz. Kendisinin müthiş biliyorsunuz K T M'den tanıyoruz. Şimdi de Husqvarna'nın distribütörü olarak bakalım bize ne diyecek. Evet patron, iki bin on altı nasıldı? iki bin on yedide neler olacak? Buyurun.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün e, çok heyecan verici bir e, organizasyonla bir aradayız. iki bin on yedi Husqvarna'ların e, Enduro serisinin lansmanındayız. iki bin on altı e, bizim için e, genel olarak e, oldukça iyi geçti. E, Husqvarna markasının da e, ailemize katılması bizim için özellikle heyecan vericiydi bu sene içinde. Tabii e, Husqvarna için tamamıyla yepyeni bir oluşum e, oluşturmak e, durumundaydık. E, çünkü e, Özellikle birçok ilimizde e, bayilikler e, veya e, organizasyonda bir takım servisler, bunlarda eksiklikler vardı.
Servisler, bir şey.
E, iki bin on altı bunları e, geliştirmek, e, yeni bayiler, yeni servisler eklemek dediğin gibi e, özellikle ilk planda bunlarla e, geçti. Ama gene de bakarsak Husqvarna'nın satışları açısından da e, önceki senelere göre geliştiğini söyleyebiliriz. Bu sene e, Husqvarna tabii ağırlıklı enduro olarak e, ülkemizde bulundu ve e, yaklaşık seksen adetlerde motor e, satıldığını söyleyebiliriz.
Güzel. Ee, vatandaş tanımıyor, bilmiyor olabilir. Genel olarak ben gelsem sepet gibi bir vatandaşım. Ben motosiklet çok seviyorum. Arazi motoruna binmek istiyorum. K T M'yi biliyorum.
Hı hı.
Ama Husqvarna'yı pek bilmiyorum. Neden Husqvarna almalıyım derse size ne diyorsunuz?
Evet, bravo, çok iyi bir soru. Şimdi K T M'de şimdiye kadar hatırlarsınız, bilirsiniz, e, tamamıyla motto Ready to Race, yarış üzerine ve hatta bazen de insanları biraz korkutucu bir motto.
Evet, evet.
Çünkü abi ben yarışmıyorsam ne yapacağım, e, ben bu motorlara binebiliyor, ha, ne yaparım, ben binebilir miyim gibi.
Ulan yarış motoruysa patlarım ben.
Şimdi Husqvarna'nın hedeflediği kitle ve e, mantık biraz daha farklı. E, tabii ki motosikletler en az K T M kadar aslında gerektiğinde yarışabilecek motorlar. Fakat motorun üzerinde kullanılan komponentler ve genel tasarım unsurları olarak biraz daha insanın şu beklentisine cevap olacak şekilde. Ya ben araziye çıkmak istiyorum. Bununla ilgili en iyi komponentlere sahip, beni en rahat hissettirecek motoru arıyorum.
Korkutmayacak.
Korkutmayacak. Aslında korkutmayacak birazcık şöyle, normal şartlarla korku biraz da bizim K T M tarafında, daha yok o bakımdan değil mi?
Yani altına yapmak anlamında korku.
Birazcık aslında bizim de e, tanıtım filozofimizin içinde olan bu ekstrem e, unsur insanları korkutuyor.
Uç nokta.
Ama aslına baktığınız zaman bu motoru aldığında e, illa bu korkutucu şeyleri yapmak zorunda değilsin. Motosiklet aslında senin kullandığın kadar ekstrem veya korkutucu.
Korkutucu, evet.
Sen e, o parkurları veya o ekstrem e, olayları zorlamıyorsan zaten motosiklet korkutucu bir şey değil.
Ya benim gibi de arazide sürebilirsiniz arkadaşlar. Onu demek istiyor Selçuk Bey şu an. Hani fıtı fıtı böyle atlayıp uçmalarla kaçmalarla değil. Çünkü malum yüksekten korkan adamım yani. Atlayan ben fit fit deyip in çık in çık falan böyle.
Şimdi bu motorun üzerindeki e, üst düzey komponentler, yani e, çok ileri bir e, amortisör, ondan sonra e, bütün şasi, e, fren, motor, e, elektronik beyin, bunu e, regüle eden, yani istediğiniz zaman traction control dediğimiz çekiş kontrol sistemleri veya motorun gücünü ayarlayabildiğiniz bir takım düzenekler var.
Dolayısıyla bunu aslında kendinize göre ayarlayaraktan çok e, sizi zorlamayacak, hırpalamayacak ayarı bulup bununla çok rahatlıkla, konforla her cins arazide gezebilirsiniz. Yani bu tarz motor eyvah ben bunu e, zapt edemem diye bir şey yok. Tam tersi aslında daha kolay zapt edebileceğiniz teknolojiler sunuyor Husqvarna.
Şimdi bak çok enteresan bir noktaya değindi. Harita meselesi. Hakikaten üzerinde harita çekiş kontrol vesaire gelmiş. Bu işler biraz daha kolaylaşacak arkadaşlar anladığım kadarıyla. Belki de pek yakında bunların A B S'lisini bile göreceğiz herhalde. Husqvarna dolayısıyla K T M yönetimi zaman içinde vatandaştan gelen bütün şikayetleri dinleyen bir yapıya sahip abi. Şöyle söyleyeyim, mesela bu motorları itip kakarken en çok ihtiyaç olan şu arkadaki tutacak yeri yapmışlar abi. Buradan tutup malı çevirmek, yatırmak, kaldırmak çok kolay olmuş böylece. Eskiden burada elimize atardık, egzoza yapışırdı elimiz. Şimdi burada tutacak yer var mesela. Bunu bile düşünmüş adamlar. İşte kolayca hava filtrelerine ulaşılıyor, bakımı vesaireyi kolaylaştırılmış, sensör var, hareket sensörü ne kadar yattığını kalktığını vesaire anlıyor. Amortisörler tabii ki senelerdir W P White Power şirketinden alınmış tecrübeyle, Ar Ge ile edinilmiş o senelerdir yarışılan, kazanılmış yüzlerce şampiyonlukla epey bir gelişmiş. Bu amortisörler hakikaten bu malları diğer motorlardan ayıran, diğer arazi motorlarından ayıran en önemli özelliği. Gerektiğinde yumuşak, gerektiğinde çok güzel cevap veriyor. Hissi hep yerinde ama lastikleri hiçbir zaman yerden kesmiyor. Benim kadar kötü kullansanız bile nefis gidebiliyorsunuz. Bütün bunları sunuyor. Hakikaten eski arazi motorlarına göre bu yeni nesil Husqvarna'lar bayağı bir değişmiş yani. Bayağı bir bir yerlere gelinmiş. Hani sürücünün yeteneksizliğini veya yetersizliğini de kapatacak bir sürü ekler, teknik destekler vesaireler gelmiş. Şasiler iki bin on yedi için değişmiş. Motor bloklarındaki gelişmiş elektronik beyin sistemleriyle kullanım kolaylaşmış. Frenler eskisi gibi alek yapmıyor. Arazide adamı düşürecek şey. Çok daha yumuşak, çok daha progresif, böyle ilerleyerek yavaş yavaş dozlaması kolay. Bütün bunlara bayıldık. Siz de eğer denemek istiyorsanız bir randevu alın, bir spor motoyla görüşün. Belki, belki siz de iki bin on yedide kim bilir arazi adamı olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Tırsıyorum. Allah!